Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tekrardan anlam bulamayacağımız fotoğraflara bakacağız. Bakalım gerçekten anlam bulamayacağımız fotoğraflar var mı? Ben biraz göz gezdirdim ve yani hiçbir anlam yok. Anlam derken hani böyle midemizi bulanacağı birkaç fotoğraf daha var. O yüzden yemek yerken izlemeyin. <laughs> Evet arkadaşlar, bu fotoğrafın gerçekten bir anlamı var. O da ne biliyor musunuz? Yani gerçekten bu nedir ya? Nereden aklınıza geliyor böyle saçma sapan şeyler yapmak? İsterseniz o klozetin içine doldurun da öyle yapın yani. Daha da güzel olur yani, ben sana söyleyeyim ha. Şimdi böyle baktığımızda fotoğrafta bir şey yok. Hani diyeceksiniz ki normal. Şey işte hani bakıyoruz spor kulübü falan filan yani. Ama sonra köpeğin orada kadın sanki onun kemerini yani şey tutuyormuş gibi algılanmış. Komik değil. Yani anlamsız da değil. Yani anlayan anlar yani. Anlayan anladı.
Vallahi anlayan anladı.
Bu fotoğrafta bir şey yok.
Adamın kafasına boru girmiş. Sadece olacak bu yani.
Çalışan böyle bakıyor. İçinden bence sövüyor, diyor ki ne oluyor lan? Nereye geldik böyle tarzında bakıyor. Şaşırmış dolayısıyla yani şaşırmayacak kadar değil. Evet, şimdi diğer fotoğraf. Bu nedir ya gerçekten? Uzunca baktıktan sonra tekrardan anlam bulamıyorsunuz. Kısa da bakın anlam bulamıyorsunuz. Uzun da bakın anlam da bulamıyorsunuz. Gerçekten bu serimizin en anlamsız fotoğrafı diyebilirim. Daha diğerlerini görmedik ama bence en anlamsızı bu. Yani neden maskeyi böyle kullanırsın? Bir, neden maskenin üstüne gözlük takarsın? Oradakiler hiçbir şey <laughs> dememiş mi? Ben onlara bakmaktan, gülmekten yani yolculuğa gidip bakamam böyle. Nereye geldiğimi falan şaşırırım. Durağı kaçırırım falan gülmekten yani. Fotoğrafın bir anlamı var ama o anlamı ben getiremedim pek. Diyor ki yani şey diyor. Fotoğraf çekinirken aynanın olup olmadığına dikkatli bakın. Yani her an her şey olabilir. Tüm gerçekler ortaya çıkabilir bir anda. O yüzden iyi anlayın yani. İyi bakın sağınıza solunuza. Aa, Kayıp Pamuk Prenses. Kaybolmuştu bu. Orada bulunmuş. Pamuk Prensesi deme, doğru söylemişim umarım. Gerçekten hayatımda gördüğüm en güzel prenses. Yani bundan güzeli yok. Yok. Hayatımda olan bitenlere bakış açım tam olarak bu.
Araba orada direğin üstüne çıkmış. Altında köpek var, ezilecek. Adam orada karşısına geçmiş. Dondurma yiyor. Yani oradaki yeşil adam şöyle oturmuş izliyor. Normal bizim Türklerin izlediği tarzında. Şöyle bakarak Allah Allah nasıl olmuş ya bu? Araba nasıl direğin üstüne çıkmış? Gibi gibi şeyler. Yani gerçekten anlam yok. Bak, arkadaki insanlar da bakıyor. Diyor ki Allah Allah nasıl olmuş ya bu? Nasıl olmuş ya? <laughs> Adama yardım edin lan. Galiba berber bedava kesiyor herhalde. Bu kadar kalabalık olmasına. Ve neden hepsi kel?
Ne oluyor lan? He?
Kellerin kafası bile kel. Bence orada yeni bir moda başlamış. Demişler ki hepimiz bir yarı kel olalım. Ama benim anladığım tam olarak bu yani. Başka bir şey yok. Ne oluyor lan? Arkada adam savaşa hazırlanıyor galiba. Ve öndekilerin hiçbir şeyden habersiz bir şekilde oturması peki. <laughs> Diyor ki hiç kimseye güvenmeyin, arkanızdan vurabilir. Aradığım ev arkadaşı tam olarak bu. Benim kediler de işte sudan falan kaçıyor. İşte beni görünce falan geliyorlar, sırnaşıyorlar. Ondan sonra kaçıyorlar, gidiyorlar. Bizde de böyle işte. Şimdi demiş ki adam, ben saçımı bu telefondaki gibi yaptırmak istiyorum demiş. Ondan sonra berber demiş ki tamam bu iş bende, hallederiz, sıkıntı yok. Git yapmış. Yani daha ne bekliyorsunuz? Olması gereken değil miydi bu? Adam da öyle göstermiş. Ne yapsın adam? Mükemmel bir şaheser yapmış. Al yapıştır. Sat bunu. Ha? Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Okey, okey. Işığın mükemmel hızlı enerjisiyle adamın kafasına delip geçmiş. Olabilecek şeyler tabii ki de buna. Kelseniz dikkat etmeniz lazım. Ama çok komik bir <laughs> fotoğraf ya. Sanki bunun değişiği diğer bir anlamsız fotoğraflarda vardı. Hangisinde? Birde mi ikide mi pek hatırlamıyorum ama o da bir kaydıraktı ve ölüme giden bir kaydıraktı. Bu da aynı şekilde. Bence hayatınızda görebileceğiniz en güzel kaydırak bu. Çocukluğunuzda böyle bir kaydırak binmediyseniz çocukluğunuzu yaşamamışsınızdır. O yüzden bence hiç vakit kaybetmeden binin derim. Kaçırmayın asla böyle şeyleri. Komik değilsin. Almış eline salamı. Sanki ekmeğin arasına da telefonu koymuş. Demiş ki <laughs> salamı çekiliyorum, telefonu yiyorum. Çok komiksin, evet. Gülmeyi unuttum. Ne oldu lan?
Dabbe mi lan bu? İçine cin kaçmış. Bu ne? Bir anda sanki saçların arasından çıkıp
Selamun aleyküm.
yüzüne böyle <laughs> gösterecekmiş gibi geliyor. Ama arkasında kolu tam böyle bakıyor yani, tamam. Ama çok enteresan. Bu nasıl bir kilo ya? Bu nasıl bir şey? Böyle bir şey olamaz. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımız burada sona erdi. Gerçekten anlamsız. Hepsi birbirinden anlamsızdı. En çok anlamsız zaten söyledim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Bu fotoğraf daha anlamsızdı. Şöyle böyle yazabilirsiniz. İsterseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram'a da tabii ki de bekliyorum. O zaman ne diyelim? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.